Son dönemde kur artışı ve yaşanan bir takım sıkıntılar pek çok sektörde üretim maliyetlerini artırdı. Bu sıkıntılardan birisi de talebin fazla ama ham maddenin az olması. Sektör temsilcileri bu problemin ürün fiyatlarına yüzde yirmi ila otuz civarında zam olarak yansıyacağını belirtiyor.
Dünya genelinde salgının etkileri son altı aydır yoğun olarak hissediliyor. Ekonomilerinde açılmalara hazırlanan Çin ve Hindistan gibi büyük üreticilerin ham madde toplaması, artan kur ve lojistik maliyetleri sanayicinin üretim maliyetlerinin katlanmasına yol açtı.
Dünya piyasasında da Çin'in daha pandemideki dibe vurmuş fiyatlardan itibaren ham maddeye ulaşması ve ucuz fiyattan toplaması sonrasında yüzde yüzlere varan ham madde fiyatlarında yükselişlere sebep oldu.
Hazır giyimden plastiğe, elektronikten mobilyaya kadar birçok sektörde talep çok ama ham madde yok. Sektör temsilcileri özellikle aramalı ithalat maliyetinin artan kur etkisiyle çok yükseldiğini belirtiyor. Ürüne yüzde otuz civarında zam yansıyacağını söylüyor.
iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte ciddi anlamda sektör ham maddeye ulaşamamakta. Öncelikle sünger malzemesine ulaşamadık ve şu anda yüzde yüz ellilere varan bir oranda zamla karşı karşıya geldik.
Mobilya sektöründe ürün fiyatlarına yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında zam bekleniyor.
Çelikte yalnızca üretimimizin üçte birini yurt içinde karşılayabiliyoruz. Üçte iki yurt dışına bağımlıyız. Ve bu ürün grubunu ithal ederken yüzde on iki ek vergi ödüyoruz.
Sektör temsilcileri ya ihracatın ön izne bağlanmasını ya da ilave gümrük vergisinin geçici bir süre dahi olsa kaldırılmasını talep ediyor.